Afyon, Isparta, Antalya, Kütahya, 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 Kütahya. Afyon, Isparta, Antalya, Kütahya, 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 Kütahya. Antalya, Kütahya, Afyon, Isparta, Antalya. Manisa, Aydın, İzmir, Manisa, Aydın, İzmir, Manisa, Aydın, İzmir. Balıkesir, Manisa, İzmir, Balıkesir, Balıkesir, Balıkesir. Kütahya, Afyon, Isparta, Antalya, Kütahya.
Ne, ne çekiyor?
Kütahya, Afyon, Isparta, Antalya, Kütahya, Afyon.
Var da bir alışveriş yapmış, ona haber yapacaklar, onu çekiyorlar yani. Bir şeyle alakalı değil. Şuraya, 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 şuraya. İsrail'de Denizli, İzmir. İsmail Denizli, İzmir.
Ben, ben mesai çıkışında eve giderken yolumun üzerinde Migros mağazasına uğradım. beş yüz yirmi dokuz küsur liralık bir alışveriş yaptım. Tabii alışveriş yaparken eve gidende yağ fiyatları önce dikkatimi çekti. Yağ fiyatlarına bakınca biraz bana uçuk fiyat göründü. Uçuk fiyat görününce ben tabii bir gün sonrası yüz bire, A yüz bire gittim. A yüz birde su alacaktım. Su alırken yağ reyonlarına uğrama gereği duydum. Yağ reyonlarına uğrayınca aynı aldığım Turko, bir kiloluk Turko yağı kırk dokuz liradan orada gördüm. Migros'tan ise doksan iki liradan aldım. Bu beni rahatsız etti yani vicdanen. Ben de bu yağları aldım, gittim Migros mağazasına. Yağları karşılaştırdım, oradaki yetkili arkadaşa dedim ki kardeş, bu yağlarda herhangi bir değişik, tarihinden, markasında bir değişik var mı? Hayır beyefendi dedi, aynı yağlar. Peki nasıl olur? Bir mağaza doksan iki liradan satsın, bir mağaza kırk dokuz liradan satsın. Bu fiyat dengesi nasıl sağlanıyor? Dedi abi olamaz dedi. Bir yanlışı var dedim. Bayağı oldu dedim. Nasıl olamaz? Çıkarttım faturaları gösterdim. Alışveriş yaptım faturaları. Dedim dün sizden aldım işte ayın dokuzunda. doksan iki liradan sizden bu fiyattan aldım. Bugün ise bugün ise A yüz birden kırk dokuz liradan aldım.
Dedim bu adaletsizlik değil mi? Hani bunun kontrolü, hani bunun denetimi, hani diyorlar ya denetim yapıyoruz, kontrol yapıyoruz dedim. Ne oluyorsa vatandaşa oluyor dedim. Şu anda ben sizin hakkınızda şikayetçiyim. Ha, onun için dedi beyefendi serbestsin dedi. Ben de Migros merkezle görüştüm İstanbul'da. Dedim böyle böyle bir alışveriş yaptım mağazanızda. Fiyat bu A yüz bir'de ise bu fiyatı aldım. kırk dokuz liradan, sizde ise doksan iki lira. Nasıl oluyor bu? Dedi beyefendi elindeki faturanın görsellerini at dedi. Görselleri aynı onlara attım. Dün tekrar aradım. Dedi görselleri görüyoruz dedi. Yetkililer sizi arayacak. Hayır, aramadılar. Kimse de aramadı. Ticaret Bakanlığı'na, İl Ticaret Müdürlüğü'nü de aradım. Şikayetimi bildirdim. Dedim yüzde doksan arada fark olamaz ki. Hadi iki lira üç lira olsa yine neyse. Denetim olsaydı, kontrol olsaydı böyle olmazdı. Yüzde doksan fiyat farkı olmazdı mağazalar arasında. Onun için ben şikayetçiyim. Yani bu işi peşini bırakmıyorum. Ürünü iade ettim, iademi geri aldım. Yalnız dedim ben davamdan vazgeçmiyorum, şikayetimden vazgeçmiyorum dedim. Gerekirse her yere bildireceğim dedim.